Aman podyası da ne yakıştı çocuğuma. Bak dedesi. Yakasını da takalım.
Dur kızım kıpraşma.
Çok sıktın saçımı kız anne of.
Güzel olacak ya.
Maşallah maşallah torunlar. Çiçek gibi oldu her biri. Şunların güzelliklerine bir bak.
Mendillerinizi de cebinize koyalım da sümüklü çocuk demesinler size.
Aman mendil.
Bunlar Gülbeyaz teyzenizin ilkokul günü hediyesi.
Sağ ol teyzesi.
Okulun ilk günü diyorum yani. İlkokul günü deyiverince ilkokul gibi oldu da. Okulun ilk günü diyorum yani ama ne diyorum ben be? Öf, şaşırttınız beni de.
Gülbeyaz teyze, dedem para verdi bize. Sen mendil veriyorsun. <laughs>
Biz deden kadar zengin değiliz çocuğum.
Tabii benim kadar değil. Karun kadar zenginim diyeceği desenize yine şaşırdı herhal.
Hüseyin Efendi.
Karun kim?
Dezenizin cebinde akrep var ya, elini sokar diye korkmuştur.
Bak Nurhan sen de gülüyorsun.
Karun kim?
Çocukların ilkokul günü hatırlağına geldim. Vallahi toptan ayağımı keserim oğlu.
Vallahi gülmedim abla. Gözüm seyirtti ondan.
Hadi hadi daha resim çekineceğiz. Hadi kalk kalk kalk. İbrahim abi sen çekivereceğim.
Hadi bakalım. Torunlar gelin bakayım siz benim
Değil mi?
Ay dur.
kucağıma. Gel.
Şuradan şöyle.
Ayşe gel.
İki tarak vuraydı kafamıza pis gibi çıkacağız kız.
Hüseyin gel bakayım şöyle. Dur.
Aman anne iyisin.
Ha dur. Kız abla gelsene buraya.
Siz çekinin.
Ay çocuk gibi bu da.
Gel teyzem gel.
Çekiyorum.
Baba be, Karun kim diyor?
Ne bileyim ben kızım, padişahlardan biridir herhal.
Nasıl durum?
Nasıl olsun abla? Alışacağız işte gari.
Hüseyin tut kardeşinin elini.
Yanında hokkabazlık edip duruyoruz üzülmesin diye. Bir aydır 3 kelime 5 kelime konuştuğu her gün. Ağlasa bağırsa, zehirini dökse rahatlayacak sanki. Yuvasından düşmüş kuş gibi. Korkuyoruz bir şey deme. Psikolojik bir şey dediler. Kapandı küstü içine. Evladıma mı yanem, ona mı yanem bilemedim.
Ye bakayım Denizciğim.
Deniz! Yavrum! Yavrum!
Torunum!
Kuzum!
Ne oldu?
Ne oldu kuzum? Ne oldu?
Babamı çok özledim.
Bak Deniz, üzülme gari. Biz varız. Arkadaşlarım var. Hüseyin var, Ayşegül var, büyük teyzen var, İbrahim amcam var, Sakine var. Ya Hanife yengen, Salim amcan. Ve hepimiz buradayız. Ha? Bugün okula gitmeyi ver. İlk gün zaten. Hocaları da vermez daha. Ya. Bak okulda da yeni arkadaşların olacak. Onlar seni çok sevecek. Daha neler neler. Bak buralarda atlar var. Traktörü de bineriz. Hem sana sürmesini de öğretirim. Deniz. Bak insanlar ölmez. Biliyor musun? Allah baba onu yanına alır. Hani biz öldü deriz ya. Onlar göklerde bizi bekler aslında. Değil mi dedesi?
Tabii ya.
Sonra bir gün hepimiz oralarda buluşacağız. <laughs> Baban da olacak. Hepimiz oralarda olacağız. Sonra ta gökyüzünde aşağı bakacağız.
Yalan söylüyorsun. Kimse uçmayacak.
<laughs> Canım kanatlı kanatlı uçmayacağız ya. Benim dediğim başka türlüsü.
Niye yalan söyleyelim canım? Aa, inanmıyor bize. Hani biz seninle bir kitap okuduyduk. Çizgili roman diyorsun ya sen. Adam uçuyordu hani kuş misali. <laughs> Ona da mı inanmıyor ona? Neydi onun adı?
Süpermen mi?
He ya. Baban Süpermen oldu gari. Göklerde uçuyor.
İyisin yere bana ne uçmasın. Ben onu burada istiyorum.
Gel o zaman. Ben sana göstereyim madem babanı.